Ee, psikoloji bölümü unuttum. Nereden mezun oluyordu onlar? <laughs>
Birçok yere koştururdum danışan görmek için, gönüllü danışan görmek için.
E, ismim Zehra Küçükçınar. E, Nilüfer... Pardon. <laughs>
Ee, <laughs> kaldı.
Merhaba, hoş geldiniz öncelikle.
Merhaba, hoş buldum.
İyiyim. Siz nasılsınız?
Merhaba, hoş bulduk. Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Benim ismim Kadriye Boz. Nilüfer Rehberlik Araştırma Merkezi'nde psikolojik danışman olarak çalışıyorum. Uludağ Üniversitesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık iki bin iki mezunuyum ve o yıldan beri rehber öğretmen olarak çalışıyorum.
İsmim Zehra Küçükçınar. E, meslekteki on ikinci yılımı tamamladım. Rehberlik Araştırma Merkezi dahil olmak üzere pek çok kamu kurumunda görev yaptım.
Adım Ozan Bircan, psikolojik danışmanım. Yaklaşık on altı senedir bu mesleği icra ediyorum.
Benim mesleğim insanların kendini bulma serüvenine yardımcı olmak.
Kişinin iç dünyasına yolculuk ettiği zaman onu görmek, ona orada dokunabilmek bizim mesleğin adı diye düşünüyorum ben. Burada onlara eşlik etmek çok kıymetli.
Psikolojik danışmanlık mesleği özünde insanların psikolojik sağlığını koruyan, kriz anında müdahale eden terapötik bir yardım hizmeti. Böyle tanımlayabilirim.
Çalışma alanlarımız çok geniş. İsterseniz kendinize bir ofis açarak danışmanlık merkezi kurabilirsiniz. Benim gibi kamuda çalışabilirsiniz veya özel kurumlarda danışmanlık hizmeti verebilirsiniz.
Devlete bağlı eğitim kurumlarında rehber öğretmen olarak çalışabiliyoruz. Ünvanımız bu. Onun dışında Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bağlı kurumlarda çalışan arkadaşlarımız var. Adalet Bakanlığı'nda çalışan arkadaşlarımız var. Sağlık Bakanlığı'nda hakeza pek çok arkadaşımız çalışıyor. Kişinin ne aradığına, hangi kitleyle çalışmak istediğine bağlı olarak yerini seçebilir.
Çocukların gelişimlerini takip etmek, eğer bir aksaklık, bir gerilik, bir ihtiyaç varsa aileleri bunu e, tamamlayabilmek beni çok mutlu ediyordu.
İçsel motivasyonu çok yüksek olan bir meslek. Ama burada çözümün bir parçası olmak, kişilerin hayatında bu çözümü görmek, nasıl ilerlediklerini görmek ve o iç dünyalarındaki yolculukta onlara eşlik etmek çok önemli. Ve bu süreçte biz pek çok alternatifi değerlendiriyoruz ve bunları görebilmek kişiye dair bunlar motivasyonumuzu yükselten sebepler.
Bu mesleğe en uygun kişiler iletişim becerileri çok yüksek olan, gelişime açık olan, okumaktan, yeni şeyler öğrenmekten, insanları takip etmek, ince ayrıntılara dikkat etmekten hoşlanan kişiler için çok ideal. Ee, sadece psikoloji bilmek, sadece insanın e, gözlemek yetmiyor. Bunlarla ilgili kişilerin kendilerini ortaya çıkarabilmeleri için de yol ve yöntemleri bu kişilerin bilmeleri gerekiyor.
Bu mesleğe başlayan adaylara da söylediğim bir şey vardır. Sabırlı olun. Yani insan insanlarla çalışıyoruz. Dolayısıyla Ee, insan çok komplike bir varlık. Değişim kolay olmuyor.
Burada bizler eğitim fakültelerinden, yani psikolojik danışman ve rehber öğretmenler eğitim fakültelerinden mezun oluyor. Ancak psikoloji okuyan bireyler eğitim fen edebiyat fakültelerinden mezun olmakta. Psikoloji mezunları daha çok psikoloji dersleri görmekte. Fakat psikolojik danışmanlık ve rehberlik bölümü okuyan bizler yoğunluklu olarak eğitim dersleri de görüyoruz. Ekstra bir formasyon almamıza gerek kalmıyor. Burada Milli Eğitim'e bağlı kurumlarda çalışmak için bizler mezun olduğumuz gibi bu kurumlarda çalışabiliyoruz. Fakat e, psikoloji mezunlarının ekstra bir formasyona ihtiyaçları oluyor. E, lisansüstü düzeyde de bazı farklılıklarımız mevcut.
Örneğin şöyle örneklendirebiliriz. Belki bir problem yaşadığınızda bir psikoloğa gittiğinizde psikolog belki problem odaklı size yaklaşabilir ama bir psikolojik danışman evet probleminizi çözmekte kalmaz. Aynı zamanda o sorunu tekrar yaşamanızda yaşamamanız için size bir beceri de kazandırmaya çalışır. Tabii ki, tabii ki bu ayrım günümüzde artık çok da keskin değil. Onu da belirtmem lazım.
Mesleğime başladığım ilk sene, e, kamuda çalışmaya başladığım ilk sene, daha görev başlar başlamaz ilk bir günde karşıma gelen vaka bir öğrencinin başka bir öğrenciyi e, jiletle yaraladığı ile ilgili bir vakaydı ve bunu düşününce, yani ortamı görünce gerçekten çok endişelendim ve bunun üstesinden gelip gelemeyeceğimi merak ettim. Ama üstesinden çok rahatlıkla geliyorsunuz çünkü sizin o ortamda e, beraber çalıştığınız kişiler, idarecileriniz hepsinin destekçiniz oluyor.
Önceki yıllarda atandığım okulun hiç e, rehber öğretmeni olmamış. Okula daha önceden hiç e, bir rehber öğretmen, psikolojik danışman atanmamış. Ve bir tane erkek velimiz bir öğrencisiyle ilgili bir konuyla ilgili bir sorunla ilgili bana geldi. Biz görüştük veliyle, çocuğun problemini konuştuk, çözüm yollarını konuştuk vesaire. Sonra veli kalkarken bana bu hizmetin ücretini sordu. Ne kadar ücret ödemem gerek diye sordu. Aslında bu hizmetin ücretsiz bir hizmet olduğunu, tamamıyla biz devlet kurumu olduğumuz için bu şekilde çalıştığımızı maalesef bazen bilinemeyebiliyor.
Pes etmeye yakın olduğum an olmadı ki.
Olmadı ama gerçekten çok yorulduğum zamanlar oldu. Çünkü mesleğe kendi adıma çok küçük yaşta başladım. Ee, hemen üniversiteye gittim. Ee, sonrasında akabinde hemen atandım. Ve atandığımda e, yirmi bir yaşındaydım. Liseye atanmıştım. O zaman öğrencilerimle aramda gerçekten çok az bir yaş farkı vardı. Ee, onlarla beraber büyüdüm diyebilirim. Ee, ama bazen evet e, anlamakta güçlük çektiğimiz ya da e, Gerçekten zorlu olaylarla karşılaştığımızda e, empati kurmamız gerektiğini, sempati kurmamamız gerektiğini meslekte çalışırken öğreniyoruz. Önerebileceğim şeylerden biri gerçekten soğukkanlı olmaları ve ortada bir problem varsa burada bizim rolümüz e, o probleme dair alternatifleri danışana göstermek ve burada farklı yolları onun görmesini sağlamaktır.
Evet, yani çok zorlu vakalar oldu. Yani ve o esnada da zaten diğer meslektaşlarımdan da destek aldım. Benim imdadıma da yetişti. Ama e, zorlandım diyelim, yani başa çıkamadığım, sonuca ulaştıramadığım olduğunu hiç e, görmedim, hiç şahit olmadım.
Mezun olduğumda veya bu bölümü tercih ettiğimde bu bölümün nasıl çalıştığını, neler yaptığını bilmiyordum. Ama mesleğin içine girdiğimde, hele bir on beş yirmi yıl devirdiğinizde iyi ki seçmişim diyorsunuz. Başka meslek yapamazdım derim.
Yine bu mesleği seçerdim. Bu mesleği gerçekten isteyerek verdim ve lise hayatım boyunca da psikolojik danışman olmak isteyerek, hatta üniversitemi seçerek, hedef koyarak çalıştım ve hedefime de ulaştım. dokuz Eylül Üniversitesi hedefimdi psikolojik danışmanlık mesleği. Bura, buna ulaştım, severek okudum. Çok keyifli, okuması çok keyifli bir bölüm. Çalışması da keyifli. Bazı zorlukları barındırıyor fakat kişi istedikten sonra ve iletişimi kuvvetli, sabırlı bir kişilikse bunların üstesinden gelebiliyor. Ben herhalde tekrar okumak isterdim.
Kesinlikle evet. Kesinlikle bu mesleği seçerdim.
Eğer insan ilişkileri ile ilgili herhangi bir sorun yaşamıyorlarsa, kendileri gelişime açıksa, çok okumaya meyilli iseler bu mesleği kesinlikle seçsinler.
Evet, sabırlı olsunlar öncelikle ve eğitimlerini tamamlarken sadece bir sektöre yönelik bir eğitim almasınlar. Şunu unutmasınlar, hemen hemen birçok sektörde çalışabilirler. Sağlıkta, sanayi sektöründe, işte adalet mekanizmalarında. Dolayısıyla her sektörün farklı farklı dinamikleri var ve bunlara göre, bunların getirdiği becerilere göre eğitim ve deneyim alsınlar tabii ki. Deneyim çok önemli çünkü bizim meslekte. Ben onların yerinde olsaydım hemen hemen birçok yere koştururdum danışan görmek için, gönüllü danışan görmek için.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz cevaplar için.
Rica ederim, ben teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz cevaplar için.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, görüşmek üzere.
Şöyle bir görüşmek.